Yepyeni bir YouTube kanalını sıfırdan alıp otuz günden kısa bir sürede bin aboneye ulaştırdım. Ama işin en çılgın kısmı sadece otuz gün sonra kanalın yedi bin aboneye gelmiş olması ve sayının hızla artmaya devam etmesi. Çoğu YouTuber herhangi bir büyüme görmeden önce en az iki sene boyunca video çekmeniz gerektiğini söyler. Bu iki bin yirmi civarında doğruydu. Ama iki bin yirmi beşte şunun, şunun ve şunun gibi yeni kanallar var. Sadece birkaç ay içerisinde yüz binlerce abone kazanılabiliyor. Şimdi seninle tamamen ücretsiz olarak bütün sırrı paylaşacağım. Kanalında uygulayabileceğin ve bir sonraki videonun böyle görünmesini sağlayacak bir adım adım strateji vereceğim. Büyük YouTuber'lar videolarının viral olmasını nasıl garanti ettiğini bu videodan öğreneceksin. Her videoda artı on bin görüntülenme almayı sürekli başarabilecek ve önümüzdeki otuz gün içerisinde bin aboneyi geçeceksin. Hem de yıllarca deneyim, dahi bir I Q ve yatırım yapmak için paraya ihtiyaç duymadan. İlk bin abonenizi elde etmek için yaklaşık yirmi beş bin görüntülenmeye ihtiyacınız var. Bu ilk bin aboneye ulaşmak için yirmi beş ve iki yüz elli arasında bir video çekmeniz gerektiği anlamına gelir. Dolayısıyla bin aboneye en hızlı ulaşma yolu video başına ortalama görüntülenme sayısını arttırmaktır. Büyük YouTuber'ların videolarının viral olmasını garanti etmek için kullandıkları dahice bir strateji var ve bu stratejiyi küçük kanallarınıza da uygulayabilirsiniz. Ve bu söyleyeceğim stratejileri büyük YouTuber'lar kimseye söylemiyor. Öğrenmek isteyenlere satıyor, WhatsApp gruplarında paylaşıyor veya sadece arkadaşlarına söylüyorlar. Bunu biliyorum çünkü onların hepsini tanıyorum, çoğuyla da yan yana geldim. Şimdi anladın mı onlar nasıl hızla büyümeye devam ediyor ama sen hep aynı yerde sayıyorsun. Bu şaşırtıcı bir şey değil. Ben de kanalımda aynı stratejiyi kullanarak video başına on beş bin görüntülenme aldım. Yani bin aboneye ulaşmak için sadece iki paylaşım yapmam yeterli oldu. Bu stratejiyi anladığınızda algoritmanın bir adım önüne geçebilecek ve sadece kanıtlanmış videolar yapabileceksiniz. Tıpkı Arak'ın, mister Beast'in, Jack'in yaptığı gibi. Hepsi üç basit adıma dayanıyor. Adım bir. Kanıtlanmış içerikler bulun. İlk olarak YouTube ana sayfanızı gitmenizi ve arama çubuğuna tıklamanızı ve bir anahtar kelime yazmanızı istiyorum. mister Beast'in tren ve devasa çukur videosunu örnek olarak kullanalım. Bu fikrin temel anahtar kelimeleri tren ve devasa çukur. Tren araması yapıp görüntülenme sayısına göre sıralarsak yüz altmış üç milyon görüntülenmeye ulaşan bir video görürüz. mister Beast'in videosunu bunun yanına koyduğumuzda bazı benzerlikler göreceğiz. Şimdi arazi motosikleti aramasına bakalım. Gördüğümüz ilk görsel bu. Bu da Arak'ın yaptığı videoyla şaşırtıcı derecede benziyor. Son olarak bisiklet kelimesini aratalım. Bu da Jack Gordon'un bu videosuyla eşleşiyor. İyi dinleyin beni. Bütün büyük YouTuber'lar bunu yapıyor. Bunu kendi videolarınızda uygularsanız bir daha asla on üzerinden on videolar çekmeyeceksiniz. Çünkü kanıtlanmış videoları nasıl bulacağınızı bildiğinizde onları modelleyebilir ve sürekli olarak viral video yapabiliyorsunuz. Bazı içerikler, kapaklar, videolar başarısını kanıtlıyor. Sen de o formatta değişiklikler ve farklılıklar yapınca viral olma ihtimalin neredeyse garanti oluyor. Bu da önümüzdeki otuz gün içerisinde bin aboneye ulaşman için video başına ortalama görüntülenme sayını arttıracaktır. Adım iki. Küçük dokunuşlarla fark yaratın. Bunu başarıyla yapmak için şunu hatırlamanız lazım. Çoğu insan işe yarayanı modellemeye çalışır. Eğer bu tamamen doğru bir yol olsaydı herkes viral olurdu. İlk iki yılımı diğer YouTuber'lardan kopyaladığım içerikler oluşturarak geçirdim ve her sabah bu tür sonuçlar gördüm. Ancak şimdi birden fazla kanal üzerinden yüz binlerce abone kazanıyorum. Çoğu insanın nerede hata yaptığını anlıyorum artık. Buradaki kilit nokta bir sanatçı gibi çalmak. Kopyala yapıştır küçük resimler Asla işe yaramayacak. Yapmak istediğiniz şey her küçük resimde en az iki şeyi değiştirmektir. Birincisi, ilk olarak daha iyi renkler kullanarak yeniden oluşturun. Çünkü bazı küçük resimler daha soluk olabiliyor. Veya sen daha iyi olacağını düşündüğün renkler kullanabilirsin. İkincisi, daha önce olmayan en az iki öğe eklemek zorundasın. Belki küçük resmin merkezine dikkat çeken bir ok koyabilirsin. Videonun sana özel olduğunu göstermek için kendi yüzünü koyabilirsin. Veya videonun ne hakkında olduğunu anlatan bir metin koyabilirsin. Adım üç. İzleyiciyi videoda tutun. İzleyicinin gerçekten izlemesini istiyorsunuz. Çünkü ne kadar izlerse o kadar iyi. Tıkladıktan sonra videoda kalıp kalmamaya karar verdikleri yaklaşık beş saniyelik bir süreleri var. Ve onların sonuna kadar kaldıklarını emin olmanın kanıtlanmış bir yolunu biliyorum. Bir izleyici küçük resminize tıklama kararı verirse doğru seçim yaptıklarını hissetmek isterler. Dolayısıyla sizin işiniz bunu onlara gümüş bir tepside sunmaktır. Preston Goes kanalına bakalım. Bu video için başlığı ve küçük resmi az önce üzerinden geçtiğimiz stratejiyi kullanarak bu şekilde modelledi. Ama bu adam bir adım daha ileri gidiyor. Videosuna tıkladığımızda küçük resim için kullandığı görüntünün aynısını kullandığını görebilirsiniz. Bunu yaptığında izleyiciye anında tatmin sağlıyor ve onların o kritik beş saniye sınırını geçmemesini engelliyor. İzleyici o beş saniyeyi geçti. Başardınız ama videonun geri kalanında onları tutmanız gerekiyor. Çünkü herhangi bir anda da çıkabiliyorlar. Bu nedenle izleyicinin videonuzu izlemesi ve onu tuzağa düşürecek bir senaryo yazmanız lazım. Böylece grafikleriniz bundan buna dönüşebilir. İzleyicilerin izlemeye devam etmesini sağlamak için üç adımlı bir strateji oluşturdum. Şu anda hala buradaysanız bunu başarıyorum demektir. Mükemmel bir giriş yazın. Şu grafiğe bir bakmanızı istiyorum. En büyük düşüş otuz saniyede gerçekleşiyor. Videolarınıza bakarsanız sizde de aynı şeyin olduğunu fark edeceksiniz. Bundan sonra izleyiciler video boyunca ayrıldıkça çizgi yavaşça aşağı doğru düşüyor. Ama o kadar da kötü değil. Başlangıçtaki bu düşüşü ne kadar düşük tutabilirsek o çizgiyi o kadar yüksekten başlatabiliriz. Ve ortalama izlenme süremizi yüzde on, yüzde yirmi artırabiliriz. Ve o yüzde onluk yükseltme var ya, o videonuzun patlaması için bir sınır olabilir. Bunu yapmak için size Colin ve Samir'in bir stratejisini anlatacağım. Bu izlediğiniz videoda ben bu taktiği şu anda uyguluyorum. Ve bu videoyu buraya kadar izlemenizin nedeni de bu. Çünkü bu yöntem izleyicilerin dopamin sistemine direkt etki ediyor. Girişteki ilk cümle her zaman izleyiciye tıkladıkları videonun bu olduğunu ve bir tıklama tuzağı olmadığını doğrulamalıdır. Örneğin bu videodaki ilk satır şuydu. Yepyeni bir YouTube kanalını sıfırdan alıp otuz günden kısa bir sürede bin aboneye ulaştırdım. Bu Bu videonun YouTube'da hızla büyüme hakkında bir video olduğu fikrini tekrarlıyor. Ayrıca bunu gerçekten yaptığımın ekran resimlerini de koyuyorum. Sonraki adım videoyu görenlerin, tıklayanların, ilk saniyelerini izleyenlerin beyninde cevaplanmamış sorular bırakın. Bu videoda şöyle bir şey söyledim. iki bin yirmi beşte şunun, şunun ve şunun gibi bir sürü kanal var. Sadece birkaç ay içinde yüz bin abone kazanıyorlar. Aslında burada bir soru sormadım. Ama şimdi izleyici merak ediyor. Bu kanalların benimkinden farkı nedir? Ve dikkat ederseniz buna videonun ilerleyen kısımlarına kadar cevap vermedim. Bu izleyicinin bilinçaltına sızıyor. Çünkü insanoğlu sorularının cevaplanmasını arzular. Bu olduğunda büyük bir dopamin salgılar. Olmazsa eksiklik hissiyle kalır. Şimdi sana göstereceğim üçüncü satır videonun modelini onların beynine yerleştirecektir. Bu yüzden tempo, ton ve stil için doğru beklentiyi belirtmelisiniz. YouTuber'ların yüzde doksan dokuzu diyor ki Hızlı bir videoya sahip olmanız lazım. Aslında bu doğru değil. Her şey doğru beklentiyi oluşturmaya dayanır. İzleyiciye videonun geri kalanının yavaş olacağını söylerseniz ve ardından nedenlerini söylerseniz hiçbir şey söylemediğiniz duruma göre videonuzun ortalama izlenme süresi çok daha yüksek olacak. Çünkü izleyici yavaş olmasını beklemediği ama yavaş bir videoya denk gelirse videodan çıkacak. Örneğin biz yavaş videolarda şunu deriz. Arkana yaslan, rahatla, al bir çay kahve, başlayalım. Bunu söylediğimde izleyici daha yavaş ve daha değerli bir video bekliyor. Alternatif olarak benim gibi daha hızlı videolarınız varsa şunları da söyleyebilirsiniz. Önümüzdeki on dakikada size sıfırdan bir YouTube kanalı nasıl başlatılır bunu göstereceğim. Bu şekilde beklenti daha hızlı oldu. Bunu söylediğinizde sizden daha hızlı bir video bekliyorlar. Mükemmel bir giriş yazmak için ihtiyacınız olan son şey benzersizliği ortaya koymaktır. Ben bunu anlattığım şeylerin kanıtlarını göstererek yapıyorum. Sen daha farklı bir şekilde de yapabilirsin, sana kalmış. Videonun ortalarını doğru yapılandırın. Şimdi mükemmel bir girişimiz olduğuna göre videonun ortalarını düzgün bir şekilde yapılandırdığımızdan emin olmamız lazım. Zamanınızı boşa harcamak istemiyorum. Bu yüzden detaya girmeden hızlıca anlatacağım. Videonun orta kısmında da ödüller ve ödülleri kapattığınız döngüler olmalı. Mesela yönettiğimiz bu kanalın döngüleri var. Videoda oyun bağımlılığının zararlarından ve faydalarından bahsediyoruz. Zararlarını anlatmaya başlamadan önce oyun oynamanın çok fazla faydası olduğunu da söyledik. Faydalarını ise sekiz dakika sonra anlattık. Bu şekilde ekranda kaldılar. Bir ödül beklentisine soktuk ve ödülü onlara verdik. Buradaki önemli şey videonuzda hem ödüller hem de açık döngüler olmasıdır. Açık döngüler soruları ortaya çıkarır, ödüller ise bunlara cevap verir. Çünkü dediğim gibi izleyiciye o ödülü verdiğinizde büyük bir dopamin salgılayacak. Bu yüzden videolarınızda dört beş tane ödül beklentisine sokup sonra ödülü verdiğinizde ekranda tutma süresi yine çok artacak. Eylem çağrısı ekleyin. Video bittiğinde hani bir şeyler ekleyebiliyorsunuz ya. Senaryonun son kısmı eylem çağrısı için kullanılır. Bu basitçe izleyiciye bir sonraki adımda ne yapması gerektiğini söylemek anlamına geliyor. Ben şu şekilde yapıyorum. Kanalımda bir sonraki videoyu izlemelerini istiyorum. Dostlarım, George Blackman diye bir adam var. Ali Abdaal'ın senaryo yazarı. Bu kişiye ait bir senaryo taslağı buldum. Bu taslağı kullandığımda video sonu tıklama oranım bundan buna geldi. Bu kanalımda her yüz bin izlenme için sekiz bin ekstra görüntülenme aldığım anlamına geliyor. Ve inanın bana bu küçük değişiklikler YouTube'da büyümenizde çok fayda yaratıyor. Taslak şu şekilde. Merak, vaat ve video. Video bittikten sonra başka bir konu hakkında açık bir soru soruyorsunuz. Ve sonrasında ise bunu çözmenin bir yolu olduğunu vaat ediyorsunuz. Son adımda ise çözüm olarak başka bir videonuz çıkıyor ekrana. Anlamamış olabilirsiniz, bu izlediğiniz videonun sonunda bunu uygulayacağım, daha iyi anlayacaksınız. Gerçekten dahice bir yaklaşım ve bana on binlerce ücretsiz görüntülenme kazandırdı. Evet, video buraya kadardı. Artık hem izleyiciye tıklatmayı hem de videoda kalmasını nasıl sağlayacağınızı biliyorsunuz. Güzel dostlarım, bu kanalda size kendi yaptığım ve para kazandığım yöntemleri aynı kardeşime öğretiyor gibi öğretiyorum. Ben bilgi saklayacak birisi değilim. Paraya da ihtiyacım yok tahmin edebileceğin üzere. Benim istediğim birlikte yükselmek. Kanala abone olursan ikimizin de faydasına olacaktır. Ha bu arada YouTube'da yaptığın niş çok başarılı bir niş olabilir. Ama belki de çok boktandır ve boşuna zaman kaybediyorsundur. Ekrandaki şu videoyu izleyerek bunu öğrenebilirsin.